Merhaba sevgili izleyiciler, AS TV ekranlarında Satırbaşı programına hoş geldiniz. Malumunuz 2011 12 Haziran seçimleri için geri sayım devam ediyor ve partilerin aday listelerini teslim etmeleri için Yüksek Seçim Kurulu'na süre de dolmak üzere. Yaklaşık 10 günlük bir süre var. Bu açıdan bakıldığında tüm aday adaylarını bir heyecan sarmış durumda. Bununla beraber siyasi partilerin merkez yönetimlerinde bulunan isimler, karar mekanizmasında bulunan isimler de illerdeki aday listeleriyle ilgili hummalı bir çalışma yürütmeye başlamış durumdalar. Öyle gözüküyor ki bir hayli zorlanacaklar. Tüm partiler için bunu söyleyebiliriz tabii ki. İktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber diğer partilerde de benzer durumlar söz konusu. Bursa'da bayan aday adayı konusunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde başlayan yoğun başvuru temposu Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne de yansımış durumda. Ama en fazla zannediyoruz Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bayan aday adayı var. Bu aday adaylarından biri de Sevilay Demirsu Şarlı avukat. Kendisi siyasette farklılıklar yaratmaya çalışıyor ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ne artılar sağlayacağına inanıyor. Sayın Şarlı, hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Dediğimiz gibi bayan aday adayı olmak bir farklılık ve yine bir farklılıkla ortaya çıkıp Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katkı koymayı, akabinde tabii ki Türk milletine katkı koymaya yola çıktınız. Neler anlatacaksınız hem süreç yaklaşırken izlenimlerinizle beraber?
Şimdi Sayın Boztürk, biliyorsunuz ben siyasetin diğer aday adaya arkadaşlarımın bir kısmı gibi siyasetin tam göbeğinden adaylığımı koymadım. Klişeleşmiş bir şey. Bir takım cesaretlendirici sözlerin üzerine gelip adaylığımı koydum. Açıkçası ilk başlardaki acemiliğime şimdi baktığım zaman kendi kendime gülüyorum. Çünkü siyaset çok farklı bir mekanizmaymış, o şekilde söyleyeyim. Dışarıdan baktığımızda insanlara hizmet etmek dediğiniz şeyin son derece ulvi bir görev olduğunu fark ediyorsunuz. Ancak yapmak için bile zaman zaman önünüzde çok sayıda engel olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Bir sürü engelle karşılaşıyoruz. Aslında benim bu yola çıkışımın sebeplerinden bir tanesi de birkaç projemi ve o arada üreyebilecek diğer projeleri de gündeme getirebilmek, en azından çalınabilir bir kapı olabilmek için yola çıkmaktı. Aslına bakarsanız şu anda yapmak istediklerimin büyük bir bölümünü daha aday adaylığı bölümünde yapmış vaziyetteyim diyebilirim. Gerek genel merkezimizden, gerek Üst kademedeki bürokrasiden, bürokratlardan projelerimi gerçekleştirmek için almak istediğim desteğin büyük bir kısmını almış durumdayım. Bu çok güzel bir şey her şeyden önce. Çünkü ben ilk programı seyreden seyircilerimiz varsa hatırlarlar. Bu işin ateşten bir gömlek olduğunu söylemiştim. O gömlek şu anda beni ciddi anlamda yakıyor. Çünkü çok verdiği sözlere çok bağlı olan bir insanım. Verdiği sözlerin arkasında durmayı seven, duramadığı zaman da çok hırslanan bir insanım. Herkes bana dedi ki projelerin senin bir atımlık silahın. Niye bu silahı hemen ortaya koyuyorsun? Neden bu silahı şimdi kullanıyorsun? Siyaset böyle bir şey kaldırmaz. Siyaset elindekilerle ancak bir şeyleri yapmaktır. Ancak ben dedim ki şeffaf ve dürüst siyasette aradığımız şey, siyasetçi halkına hizmet etmek için vardır. Laf ola beri gele ortaya atılıp sadece elimizi oy vermeden oy vermeye kaldırmak için vekil olmamalıyız mantığıyla yaklaştım olaya. Öncelikle pek çok hanımefendiye bu müjdeyi verebilirim ki kişisel gelişim seminerimizle birlikte bir önceki görüşmemizde açıkladığım projelerimizin her ikisini de hayata sokabileceğiz.
Onlardan yine bahsedelim isterseniz o projelerden.
Başlıyoruz. Olur, bir parça bahsedelim.
Çünkü televizyonu yeni izleyenler için.
Her bahsetmeye kalktığımda hem oturuşum hem duruşum rahatlıyor. Çünkü bunlar benim çocuklarım. Çok sevdiğim iki tane projem var. Bunlardan bir tanesi 0 lirayla nasıl sanayi kurarsınız? İlk duyduğumda kendime bile bu isim çok saçma geldi. Second Hand projesi. Ama denedikçe, toparladıkça, yürüttükçe, desteklenmeye başlandıkça hakikaten olabileceğini gördük. Biz bir denek mağaza kurarak bunun üzerinde çalışmaya başladık ve tuttu. Sistem şöyle işliyor. Üzerinizde bulunan, giydiğiniz, giymekten sıkıldığınız ya da işte çoluğunuzun, çocuğunuzun, eşinizin, yakınlarınızın herhangi bir kıyafeti. Kıyafeti artık kullanmak istemiyorsanız ama yenisini alacak paranız da yoksa ne yapabilirsiniz? Yakınınızdaki bir dostunuzla takas edebilirsiniz. Eğer istediğiniz kıyafet orada varsa, ya yoksa, yenisini alacak paranız da yoksa. Biz böyle bir sisteme adım atarken şunu düşündük. Öncelikle alt gelir seviyesindeki insanları hem bu takas müessesesiyle ihtiyaçları olan gerek giyim, gerek diğer sarf malzemeleri, gerekse gıdaya kavuşturmak. Aynı zamanda sistemin içine girdikleri zaman devletin sırtından işsizlik yükünün bir bölümünü kaldırmak, iş sahibi yapmak. Birinci adımda bir dükkan bulunur. Biz 3 kişiyle başladık. Bunu 10 kişiyle, 15 kişiyle, 20 kişiyle, 50 kişiyle de organizatörün gücüne bağlı olmak kaydıyla <coughs> çok pardon, başlatabilirsiniz.
Bu üç kişi iki duvarın kenarına karton kolileri bu koyarsınız. Ortada eline bir tanesi alır bir defter ve kalem. Birisi gelen malları tek tek yapar. Onların da her biri dikilmiş, temizlenmiş, ütülenmiş, şeffaf poşetlere konmuş vaziyette gelir. Biri onları tasnif eder. Öbür tarafa da almak isteyenlerin malzemelerini, çünkü malzeme getirecekler çünkü onları koyarsınız. Bırakır, bu taraftan alır ama bırakırken 1 lira verir. Kendi malzemesini bırakırken bu taraftan ücretsiz bir parça mal alma hakkına sahiptir. O 1 liralar bir süre sonra birikiyor, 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 belli bir noktaya geliyor. Biz o üç hanımefendiye iki tane sıfır, bir tane de ikinci el, elden düşme, onların talebi üzerine dikiş makinesi aldık. Onlarla fason iş almaya başladılar. O fason işleri geliştirdiler. Onlara sonuçta bir teklif getirdik. Dedik ki sizi arka tarafa doğru, dükkanın arka tarafına doğru koyduğumuz makinalarınızı başka bir atölyevari bir yer açalım, oraya geçirelim. Sizi bu tarafa alalım. Organizasyon sizin giderlerinizin yarısını karşılasın. Diğer yarısını siz karşılayın. Ama yaptığınız her fason işin yarı bedelini organizasyona bırakacaksınız. Çünkü neticede organizasyon size bunları sağladı. Bu tarafta bir ihtiyat akçesi oluşturacaksınız. Bu arada ne oluyor? Bu taraftaki üçlü, ikinci üçlü grupta çalışmaya başlıyor. 10'lu 12'li atölyeleri oluşturup 10-12 kişi bir araya geldiğinde bunlara bir teklif sunmayı düşündük. Dedik ki ne yapabilirsiniz? İşte dikiş üzerine ne yapabilirsiniz mesela? İşte çocuk giyimi olabilir, gelinlik nişanlık olabilir ki şu anda 6 kişiye ulaştılar. 6 kişinin talebi biz gelinlik ve nişanlık imalatı yapmak istiyoruz. Onlara olgunlaşma enstitüsünden mezun çok cici bir hanımefendi bulduk. Onu şu anda eğitiyorlar. Onlar böyle bir eğitimi tercih ettiler. Ancak bir şartımız vardı. Bu organizasyona girdiğiniz zaman 5 yıl boyunca çıkamazsınız. Eğer çıkacak olursanız, tabii bu arada sevgi bağını da kurmak durumundasınız. Bu 6 kişinin, 6 tane hanımefendinin bir arada hiçbir problem olmadan durmasını düşünmek fiilen hayatın akışına aykırı. Biz hanımlar bazen böyle duyguları çok yükselen ve çok düşebilen insanlarız. Ama elindekileri kaybetme duygusu doğal olarak o hanımları birbirine bağladı. Şu anda çok güzel bir dostluk oluşmuş vaziyette. Bu üçüncü aşamaya kadar gelmiş durumda. Bir süre sonra bu şirketleşecek. Şirketleştiği zaman vergi usul kanunu kapsamına girecek. Ama bu aşamadayken yapılması gereken şey şuydu. Şu anki halimiz ve mahalli idareler kanununda bir değişiklik yapabilecek gücümüz olmadığı için bulunduğumuz denek bölgenin muhtarıyla, vaiziyle, imamıyla Görüştük. Dedik ki ev ev bize bu mahalledeki portföyü çıkarabilir misiniz? Kimin neye ihtiyacı var? Kim ne tür bir eğitim almış? Bu insanlara ne tür bir katkı sağlayabiliriz? Onları bu üretimin içine nasıl çekebiliriz? Çünkü düşünün her gün Türkiye'nin dört bir tarafından orası burası kesilmiş, öldürülmüş, yaralanmış, parçalanmış, adı soyadı bilinmeyen, bazen bilinmeyen, bazen bilindiği için hepimizin ciğerini yakan kadınların ve çocukların cesetleri çıkmaya başladı. Bunun sebebini de çok düşündük. Neden böyle bir şey çıkıyor? Bir, maddiyat problemlerinden. İki, güç dengelerinden. Eğer kadın kocasından biraz daha güçlüyse ya da evindeki diğer erkeklerden, babasından ya da abisinden de olabilir. Biraz daha güçlüyse erkekler bazen maalesef o üstünlük haklarını kaybetmeyi kaldıramadıkları için de bu tür hadiselere yönelebiliyorlar. Bunun yolu ne? Biz biraz daha bu insanları ilerletirsek yarın öbür gün bunlardan herhangi birinin bizim açtığımız son derece iyi niyetli yolda sağda solda cesetlerinin bulunması ihtimalini düşündüğümüz için onların ailelerini de olaya katmaya başladık. Görüşmelerimiz şu anda devam ediyor. Pek çoğu ne yapmak istediğimizi, olayın neresinde katılabileceklerini anlamaya başladılar. Bizim bu projemiz içerisinde beyefendilerin görevi, işi olmayan beyefendilerin özellikle lojistik ve organik pazar yerleri. Çünkü bir süre sonra insanlar değiştirecek kılık kıyafet bulamayacak. Pek çok tekstilci dostumuz da siz ne yapıyorsunuz, ekmeğimize kan doğradınız diyebilir. Projenin 5. aşamasında onlardan da mal alıp onları da bu tarafta eritmek her ne kadar var olsa bile.
Hı hı.
Bu noktada elinde diyelim ki evinde tarhana yapmış kadıncağız. Ama bu tarhanayı paraya çevirme ihtimali yok. Burada değiştirmek istediği bir başka şey var, bir başka ihtiyaç ürünü var. Onunla değiştirebiliyor ama bir başka yerden alınmış ürünle değil, kendi yaptığı ürünle ve tamamen organik olmak kaydıyla. Bunlar elimizde biriktiği zaman çürütecek halimiz yok. Bunları bulunduğu yer belediyeleriyle görüşerek, öncelikle pazarlarda küçük küçük yerler alarak, daha sonra bunu eğer çevirebilirsek organik pazara çevirerek, daha sonra bunları üreten kişilerin üretim hızına bakarak onları küçük küçük organik tarıma yönlendirerek, bakınız böyle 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 hem satanı hem üreteni hem bu taraftakini hepsini birbirine bağlayarak bir sektör oluşturmaya başladık. Bu sektör ilk anlattığım projeden biraz daha gelişmiş halde fark ederseniz.
Hı hı.
Bu sektör bu şekilde oluşmaya başladığında insanların evlerindeki yangın küçülmeye başlayacak. Bu doğal olarak neye yol açacak? İşsiz olup işsizlik sigortası alanların devlet sırtındaki yükü gidecek.
Hı hı.
Sürekli şikayet eden kitle bir miktar azalacak. Çünkü açlık çok büyük bir şikayet sebebidir. İşsizlik Türkiye'nin en büyük problemlerinden biridir. Eğitimsizlik Türkiye'nin en büyük problemlerinden biridir. Bunu yenmenin yolu her şeyi devletten beklemek değildir. Eğer birey olarak bile ben bu dostlarıma, bu insanlara bir şeyler katabiliyorsam aslında ben gitmek istediğim yere varmışım demektir. Ha bu yolu terk ettiğim anlamına gelmez. Aksine çok daha hızlı yürümeye başladığımı söyleyebilirim.
Bu projeleri anlattıktan ve hayata geçirmeye başladıktan sonra kamuoyundan aldığınız tepki nasıl? İlgi ne aşamada?
İnanın telefonlarım susmuyor diyebilirim. Benim telefonlarım herkeste var, herkese açık. Herkese de mümkün olunca cevap vermeye çalışıyorum. Çok fazla bu projenin içine girmek isteyen özellikle hanım dostlarımız var. Onlara söylediğim bir tek şey var. Konuşmanın başında hepsinin sesi çok düşük başlıyor. Çok keyifsiz, çok neşesiz, çok üzüntülü başlıyorlar. Ve hepsinin sorduğu, özellikle sözünü ettiğimiz bu kişisel gelişim seminerleri. Çünkü bir işi yapmaya başlamak çok basittir. İş, o işi sonuna kadar götürüp aşama atlatabilmektir. Şimdi herkes büyük bir heyecan ve hevesle seminerlerin başlamasını bekliyor. Onları biraz eğitip, neyi nasıl yapmaları gerektiğini gösterip, arkalarından hafifçe itip, takıldıklarında önlerine çıkıp arkadaş nasıl bir yardıma ihtiyacım var deyip bırakmak niyetindeyiz. Kontrolünü insanların kaybetmesine engel olarak kontrolümüzü çok çekmeden kendi başlarına bir şey yapmanın mutluluğunu yaşatmak niyetindeyiz. Herkes çok heyecanlı. Tabii bunun sebebi heyecanı ayırmak gerekir. Bir kısmı projeyi çok iyi anladığı için çok heyecanlı. Bir kısmı bana güvendiği ve benim anlattıklarıma güvendiği için hakikaten sermayesi olmadan bir şeyleri kazanabileceğine inandığı için heyecanlı. Bir kısmı çok çaresiz. Onun için çok heyecanlı. Bu kişisel gelişim seminerlerinin önemi de buradan kaynaklandı. O heyecanlarının sebebini anlamak, zemini doğru oturtmak ve insanları doğru yönlendirmek. Ama emin olun ki bu proje Bursa'nın gülen yüzü olacak. Biliyorsunuz bir takım belediyelerimizin de bu tür yardım organizasyonları var. Belli ellerden toplayıp ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Ama ben hep diyorum ki tuttuğunuz balığı birilerine dağıtmakla olmaz, bir yerde yorulursunuz. Önemli olan bu insanlara balık tutmayı öğretmek ve ellerindekilerle tutmayı öğretmektir. Eğer bunu aça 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 gül yaprağı gibi götüremiyorsanız, sadece iki kademede kalıyorsa bunu insanların önüne bir umut lokması gibi sunmanın da bir manası yoktur. Biz Allah'a şükür ki açabilmeye başladık. Bunun yaygınlaşmasını umut ediyoruz. Muhtemelen de yaygınlaşacak, güzel gidiyor şimdi.
Milletvekili olmanız halinde